Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Nikolay Gogol'un Bir Delinin Hatıra Defteri isimli kitabını değerlendirmek istiyorum. Ben bu kitabı Indigo Yayınlarından okudum. Güzel bir baskısı vardı. Çevirisi de güzeldi diyebilirim. Kulağımı tırmalayan veya bozuk olduğunu hissettiğim bir cümleyle karşılaşmadım. Nikolay Gogol'un aslında okuduğum ilk kitabı diyebilirim. Bu benim için ciddi bir eksiklik, farkındayım. Nikolay Gogol biliyorsunuz Ukrayna doğumlu ve Rus edebiyatının büyük yazarlarından bir tanesi. Hatta Pushkin'le beraber en büyük yazarlarından gösterilir ki aslında bildiğimiz klasik yazarları diyebileceğimiz Tolstoy, Dostoyevski gibi büyük yazarların etkilendiği yazarlardan bir tanesi. İnternette de yine araştırmalarımda Dostoyevski'nin bir sözüne denk geldim. Palto hikayesine de atfen biz Gogol'un paltosundan çıktık diye değerli bir sözü var. Gogol'un büyüklüğünü, Rus edebiyatındaki etkisini anlatan bir sözü var. Gogol aslında ilginç bir karakter. Onunla ilgili her ne kadar yerli doküman anlamında çok bir şey bulamasam da bayağı bir İngilizce belgesel tarzında da videolar mevcut YouTube'da. Oradan biraz izledim ve okuduğum kadarıyla çok naif, çok hassas birisi hem fiziksel hem de ruhsal olarak. Ve Gogol'un ilginç bir özelliği var. Bu okuduğum hikayeleri de size anlatırken, kitabın içeriğinden de bahsederken söyleyeceğim. Buruna karşı, <laughs> insan burnuna karşı bir hassasiyeti var. Kitaplarında burunla alakalı benzetmeleri sıkça görüyorsunuz. Belki de insan vücudunda burunu en çok inceleyen, analiz eden yazarlardan bir tanesidir dünya edebiyatında. Hani bilemiyorum, bana öyle geldi. Daha sonra burun diye hatta bu kitabının Bir Delinin Hatıra Defteri kitabında müstakil bir hikayesi de var. Çünkü Indigo Yayınları sadece Bir Delinin Hatıra Defteri öyküsünü değil, Palto ve Burun'la birlikte 3 öyküyü bir araya getirerek bizimle paylaşmış. Burun diye de müstakil bir öyküsü var. Gogol'un dili özellikle döneminde mizahi bir dil kullanmış. Hani o dönemin sahnelenmeye müsait dilini kullanmaya çalışmış. Çünkü yazdıklarının tiyatro olarak sergilenmesi o dönemin yazarları için çok önemliymiş. O yüzden dilini genellikle bu tarz yazmaya çalışmış diye düşünüyorum ve çok mizahi bir dil kullanmış. Yani öykülerini okurken hakikaten eğlenmenin yanı sıra bazen gülüyorsunuz da ister istemez. Şimdi öyküleri tek tek ele almaya başlarsak Bir Delinin Hatıra Defteri isimli öyküsünde biz bir kalem memurunu görürüz. Aslında Gogol da belli bir süre memurluk yapmıştır. Memurluk yapan, hayatının bir döneminde yoğun bir çalışma sürecinden geçen Kafka da böyledir mesela.
Yazarlar, şairler genellikle bu tarz karakterleri kullanıyorlar. Kendilerinden yola çıkıyorlar. Belki de çok iyi tanıdıklarını bildiklerinden herhalde olsa gerek. Burada da Bir Delinin Hatıra Defteri'nde de genellikle bütün öyküler hep bu memur dediğimiz kesimlerin başından geçiyor ve biz onların penceresinden izliyoruz bu öyküleri. Bir Delinin Hatıra Defteri'ne geçersek dediğim gibi bir kalem memuru kendi başına yaşayan, kendi kabuğunda yaşayan, insanlarla sosyalleşmemiş, takıntılı bir kalem memuru bir süre sonra delirmeye başlıyor diyeyim tabiri caizse. Biz bunu bu delirmeye başlayan kalem memurunun günlük gibi yazdığı şeylerden öğreniyoruz. Önceleri tarihi bile düzgün bir şekilde atarken delirmeye başladılar. Artık tarihler de karışıyor. Köpeklerin konuştuğuna şahit olmaya başlıyor. Daha sonra İspanya kralı olduğunu düşünerek en sonunda da tımarhaneye kapatılıyor ve orada da annesine artık ağlayarak, feryat ederek öykünün sonuna gelmiş oluyor. Yani biraz öyküyü anlatmış gibi oldum ama ya hikaye genel olarak böyle. Bir Delinin Hatıra Defteri'nde beni en çok etkileyen şeylerden bir tanesi hakikaten o ruh halindeki bir kişinin çok güzel anlatılmış olması ve okuyucunun adeta o kişiyle beraber deliriyor olması. Yalnız okurken dikkat ettiğim şeylerden bir tanesi de Gogol'un bu yaklaşımının bu absürt ve komik veya mantık dışı olayları anlatma gayretinin aslında Kafka'yı da etkilemiş olabileceğini düşündüm. Çünkü Bir Delinin Hatıra Defteri'nde çok absürt ve olağan dışı olaylar var. Bunun ele alınışından bahsediyor. Tabii olayın sonunda biz bunun absürt ve doğa dışı, normal olmayan bir olay olduğunu biliyoruz. Romancı da bunu biliyor, anlatıcı da bunu biliyor. Kafka'da biraz daha o evrenin içindesiniz ve evrendeki mantıksızlık o. Sistemin içindeki gerçeklik o. Orada biraz ayrılıyor ama yine de Kafka'nın Gogol'dan etkilenmiş olma ihtimalinin olduğunu düşündüm nedense okuduklarımda. Daha sonra burun öyküsüne geçiyoruz. Burun öyküsünde de çok aslında sembolik bir öykü bu. Bana şeyi hatırlattı. Gururu genelde burun temsil eder. Hani burnu havalarda deriz veya burnu dik deriz. Sırf burundan müstakil bir kişinin, bir adamın burnunu kaybetmesinden sonra o burnunun müstakil bir kişi olarak ondan kaçması ve onun o burnu yakalamaya çalışmasıyla ilgili yine Kafkavari dediğim, bana yine Kafka'nın etkilenmiş olabileceğini düşündürten bir öyküyle karşılaştım. Oldukça komik bir öyküydü. Aslında içinde çıkarılması gereken dersler de olan bir öyküydü.
Son öyküsü ise Palto. Burada Palto öyküsü de yine ilginç öykülerden bir tanesi ve çok ünlü öykülerden bir tanesi Gogol'un, biliyorum. Palto'da yine bir kalem memurumuz var. Bu kalem memurunun yine içine kapanık asosyal bir kalem memuru kendisine bir yeni palto yaptırmasıyla daha sonra bu paltonun çalınmasıyla yaşadığı olayları izliyoruz. Etrafındaki insanların ona bakışını, onunla ilgili izlenimlerini okuyoruz. Sonu da biraz dramatik bir şekilde bitiyor. Fakat yine olayın sonunda doğaüstü, ilgi çekici, absürt diyebileceğimiz olaylar silsilesi var. Fakat Kafka'dan farklı olarak Gogol'da bu olayların aslında gerçek olmadığını okuduğunuzda hissediyorsunuz. Dediğim gibi fakat Kafka'da evrenin gerçekliği o absürtlük olmuş oluyor. Orada da ayrışıyor ama dediğim gibi ilginç mizahi bir dili var. O dönemin tiyatrosuna, tiyatro sanatına uygun bir üslupta ve mizahta anlatımı var. Gogol'un okuduğum ilk kitabı, aslında önceden okumuş muydum bilmiyorum. Bayağıdır bazı kitapların üzerinden geçmeyince okuyup okuduğumu da çok hatırlayamıyorum işin açığı. Ama bilinçli olarak okuduğum diyeyim. Şu anda ilk kitabı, ayrıntılı olarak okuduğum, analiz ettiğim ilk kitabı. Bu kitabı sizlere tabii ki tavsiye ediyorum. Nikolay Gogol'u tanımış oldum. Ben kitabı okuduktan sonra kapağını kapatıp bir kenara koymak taraftarı değilim. Genelde yazarla ilgili de ayrıntılı araştırmalar yapıyorum internet üzerinden. Elimde kaynak varsa onları taramaya çalışıyorum. Benim için değişik bir zenginlik oluyor. Nikolay Gogol da aslında üzerinde daha çokça konuşulması gereken yazarlardan bir tanesi. Bizde böyle büyük yazarların hayatını anlatan ayrıntılı belgeseller, ayrıntılı programların olmaması da ciddi anlamda büyük kayıp. Gerçi bizde biyografi romancılığı aslında çok zayıf. Bu anlamda dünya edebiyatının biyografi alanındaki ilerlemesinin çok gerisindeyiz. Böyle değerli insanları okudukça, tanıdıkça yazdığı eserlere bakışınız değişiyor. Veya güzel bir eser okuduğunuzda, yazarı tanıdığınızda eser daha lezzetli bir hale geliyor. Gogol da yine ilginç bir karakter. Hayatının bir döneminde tamamen dine veriyor kendisini hayatının son dönemlerinde. Hatta oruç tutuyor, diyet gibi. Açlıktan öldüğü de söylenir. Öyle de bir ilginç bir bilgi var edebiyat tarihçilerinin bize sunduğu. Evet, bu kitabı keyifle okudum. Eğlenceli bir kitaptı. Çabucak bitti. Sizlere de tavsiye ediyorum. Indigo Yayınları da güzel basmış. Ben bunu bir kitap fuarından almıştım. Bu kitabı keyifle okuyacağınızı düşünüyorum. Bir dahaki kitap değerlendirmesi videosunda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.